Değil.
Atlat abla. Tamam abla. İlk başta çok kişi varsa abla.
Power Plant'e mi almışlar şimdi?
İnşallah güzel Ne?
Benim Power, Power Plant'e almışlar bu sefer neredeyse.
Aha. Kapıdan girin direkt.
Watch out!
Şuradan. Silahım yok.
Eyvah.
Silahım yok.
Eyvah.
Silah hariç. Geldim.
I got supplies.
Evet, evet, evet.
Abla gelir misiniz? Burada var.
Hı.
Var. Ay.
I got supplies.
Güzel alacağım ben onu. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hadi yavaş gel. Heyecan yaptım.
İki var var. Adam indi oraya.
Awesome.
Ben göremedim bakayım. Göremedim. Aha. Oha. Gördüm gördüm.
Ya kilimi çaktı.
Oo.
Abla. Abla. Çok kişi var, öldüm galiba.
Git, git, git. Kaç kaç.
Tamam.
Awesome.
Tamam tamam. Adam geldi.
Biri daha indi, biri daha indi.
Awesome.
Sen miydin benim kilimi çaktı?
Thanks.
Tutmadı daha tüm güzel şeyler.
Hacı ya ne silahmış bu ya.
Gördün mü?
Çok iyi.
Baktın mı?
Evet.
İyi mi?
Bayağı bir şeyler oldu değil ya.
Çok iyi. Çekme yok.
Bence o kadar. Bence o kadar değil değil ya.
Yok biz çok biz çok sevdik.
Bilmiyorum, benim hoşuma gitti.
Benim
Awesome.
Acı burada ne leş kaldırdım ben ya.
Thanks.
Oo.
M dört isterseniz burada var.
Yok var bende.
on bir yere daha adam indi. Nereye indi lan bu adamlar?
Arkaya bakalım. Burada yok. Kaykay da çok güzel ya. Aa adam var burada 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 burada.
Evet.
Ya filmi çaldı ya.
Bunu da açalım.
Marked a location.
Loot veriyordu değil mi bura?
Ama bence şu an açmayalım.
Süresi var.
Biraz adam var ama sen bilirsin.
Zaten süresi var artık.
Ha.
kırk dört. dört saniyesi var.
Bir adam daha atladı yeter ya.
Sonra burada sarı kuponlar var. Melike yerde hiç denk geldin mi? Onlardan galiba bir şeyler alınıyor.
Ben gördüm ama onlar ne işe yarıyor?
Ben de bilmiyorum. Üstüne bastığım zaman galiba bir şeyler alınıyor onlarla. Bilemedim.
Demek ki öyledir.
Be, yirmi bir saniye var. Kötü açılmadı hali.
Burada adam var ama adamı göremiyorum.
Pusuyordur, bekliyordur yavşak.
Hala göremiyorum. Aa yukarıda. Yok yukarıda değilmiş ya buradaymış.
Awesome.
Ben öldüm galiba.
Şimdiki favori şeyim A S M <laughs> ve D P.
Abla D P iyice D P ile eğim alınmıyor ya.
Şunu loot'u bir açayım ben. Yukarıyı biz açtık.
Adam var.
Buraya çağır mağır diyor. Neyi çağırıyoruz anlasam?
<laughs> Bekle abla ben bakayım şimdi rahat.
Bak bu şeyi açtım. Gelin bu kartı alın.
I got supplies.
Ha kişisel.
Canlanma kartını.
Hiç kimse yok şu an bizden başka.
Tamam. Güzel güzel alın işte.
Oo P doksan var. Abla P doksan alacak mısın?
Yok şu an benim silahlarımı iyi ablam, bırakmayın alın. <laughs> Şunu alın da.
I got supplies.
Bir de D P var. İsterseniz biriniz D P alsın. Ay D P diyorum B G.
Melike gel. Heh. Şu şeyi al şuradan kuzum.
Çantada yer yok.
Canlanma kartı var burada. Heh, alın onu.
Benim şeyim yok. Yüküm yok canım. Ay canım yok. Ay canım. Ay, konuşamadım.
Awesome.
Çantamda yer yok.
Thanks.
<laughs> Tamamdır.
Bu ne? Bu çağırma ne işe yarıyor? Ben anlamadım.
Ben de bilmiyorum. Çağıra bastım ama neye al? Kimse de gelmedi.
Hadi gidelim.
Bir tane gidelim.
Oğlum harbi gitmemiz lazım. Atla aşağı Melike gel. Hı, gidiyoruz.
Abla gel buradan çıkalım. Küllerini sana diğer arayacağız.
Melike gidiyor mu? Ha, geliyoruz biz de. Tamam.
Benim kalkan süresi yok ya. Kalkan süresi olması çok güzel ama kalkan süresi bana çok güzel.
Hop geldim.
Awesome. Awesome.
Ne abla? Optimus Prime mı? Ve büyük dev. E, evet abla vardı, ben de bilmiyorum ama. Evet. Bu maç kazandık ya win. İsterseniz araba var. Araba istiyor musunuz? Arabayla gidelim. Beş kişi kalmış. Tamam. Nerede abla? Geliyorum.
Watch out.
Geldim. Bitti ya büyük ihtimalle daha.
Awesome.
Aa bana sıkıyor. Maç bitti.
Victory belongs to us. Victory belongs to us.